Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Elif Duru okulun ilk gününde neler yaşadı onu bizlerle paylaşacak. Ee, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu dondurup aşağıdaki like butonuna hemencecik tıklıyorsunuz ki yeni videolar, yeni içerikler gelmeye devam etsin. Ee, arkadaşlar şimdi Elif Duru Hanım, Elif Duru Akbulut'a bağlanıyoruz. Elif Duru Hanım, size bazı sorularım olacak. Arkadaşlar okulla ilgili bazı sorularım olacak. Cevap vermek ister misiniz? Bekliyoruz.
Ay, özür dilerim, internetim gitmişti. Evet.
İnternete gitmişti. Canlı ders anca bağlanabildi. <laughs>
Evet. Sorabilirsiniz.
Ee, ilk önce sizin de yapmak istediğiniz bazı açıklamalarınız olsun. Sonra ben size on tane sorum olacak. O on sorumu sorayım. Ve e, röportajımız sona ersin. Başlayalım.
Ee, öncelikle kanalımızın ismini öğrenebilir miyim?
Ee, kanalımızın adı İki Çiçek Bir Böcek.
O zaman İki Çiçek Bir Böcek kanalına abone olmanızı istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Videoyu donduruyorum.
Videoyu dondurdu, donduruyoruz. beş dakikalık dondurun. Hemen eğer buton koyabilirsek abone olun. Buton koyabilirlerse abone olun.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Elif Duru Hanım, sizin eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa ben geçiyorum.
Hı hı, yok, ekleyebilirsiniz.
Öncelikle okulun ilk günü neler yaşadınız, neler hissettiniz?
Okulun ilk günü okulun girişinde bizim ateşlerimizi ölçtüler ama normalde buradan ölçüyorlar. Ama bu sefer buradan ölçtüler.
Evet, artık bilekten ölçülmeye geçildi çünkü.
Bilekten ölçtüler. Ondan sonra sınıfa e, işte okulun içine girerken dezenfektan sıktırdılar elimize. E, ma- e, maskesi olmayanlara maske verdiler.
O şekilde.
O şekilde yani sınıfa çıkarken de bazı arkadaşlarımı gördüğümde çok değişmişlerdi. Hepsi çok değişmişti ve onları çok özlemiştim.
Peki bir sorum daha olacak. Okula kaç gün gidiyorsun?
Okula mı? Dört gün gidiyorum. Çarşambaları okul dezenfektan, dezenfekte ediliyor. Çarşamba günü de uzaktan eğitim oluyor.
Yani beş gün eğitim görüyor Elif Duru.
Evet. İki günde tatil.
Sizler kaç gün e-
Eğer çarşambayı da çarar, sayarsak üç gün oluyor.
hafta sonunda tatil.
Ama çarşambada uzaktan eğitim olduğu için onu saymamıza fazla gerek yok.
Siz de hemen yorumlar kısmına okula kaç gün gittiğinizi uzaktan eğitimi de ekleyerek yazmanızı istiyoruz sizlerden de. O zaman devam edebiliriz. Okula neyle gidiyorsunuz Elif Duru Hanım?
Okula üniformayla. E başka neyle gideceğim Arkadaşlar, üniformamı giyiyorum, gidiyorum.
O manada sormadı. Üniformada haklısın ama hani yürüyerek mi, koşarak mı, kendi arabanla mı, servisle mi?
Koşarak mı? <laughs>
Servisle
Liza'yla mı? <laughs>
servisle gidiyorum. Liza da e, bir şey anlat, eklemek istiyorum. Bunun fazlası yok ama. Liza bizi uyandırıyor sabahları. Yani ben Liza sayesinde ya da annem sayesinde uyanıyorum. Sonra Liza da orada bağırdı arkadaşlar.
Selam diyor. <laughs>
Selam Liza. Evet.
Liza da bizi uyandırıyor sonra. Bir de yanına geliyor, lö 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 yapıyor. Kafeme, kafem, kafesimi açın diyor yani. Bize biz her sabah açıyoruz. Bir kere benim kafama konmuştu açtığımda.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an bir Liza ile ilgili bir konuştuğumuza göre ben aşağıya e, link, link koyabilirsem eğer Liza ile ilgili olan videomuzun linkini bırakmak istiyorum. Ama eğer koyamazsam sizlerden şöyle bir ricam var. Hemen kanalımızdaki son videoya bakın. Orada Liza'nın oyununu göreceksiniz. Bakalım neler yapmış.
Evet. Oyuncu Liza.
Evet.
Servisi ilk günlerle karşılaş servisi eski günlerinle karşılaştırırsan nasıl bir değişiklik olmuş? Neler hissettin serviste?
Eskiden serviste yan yana oturabiliyorduk. Maskemiz olmuyordu. Dezenfektan sıkma zorunluluğumuz olmuyordu. Ama şimdi ise maske, dezenfektan, eldiven falan bunları takmamız gerekiyor. Böyle dezenfektanı sıkacağız ama eldiveni sıkacağız yani. Ondan sonra kemeri takarken de çok zor çekiliyor. Bizim servis ablası var. Ama of ben kendim yapmaya çalışıyorum. Kemerimi tak.
O zaman
Aferin sana. Kemer takmadan asla arabada hareket etmiyoruz.
Bizim servisteki bazı çocuklar kemer takmıyor arkada oturuyorum diye. Bir kere biri öne oturmuştu. Ben ilk öğre beni servis ilk alıyor, ilk en son bırakıyor yani. Ben ilk şeyim, herkesin evini biliyorum.
Şanslısın.
ajanımız.
Sonra kemerini takmıyor öne otursa bile bir tane çocuk. Sonra arkaya oturduğunda da takmıyor.
Evet ama onu uyarmamız lazım ve öğretmeniz lazım.
O zaman
Aferin. Peki kişi sayısında ne gibi değişiklik var?
Kişi sayısında on altıydı, altıya düştü.
Evet, çok iyi olmuş. Evet Yağmurcuğum.
e, o zaman üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Yuhuu!
<laughs> Okulda ve sınıfta hangi önlemler alınmış?
Okulda. Hı hı. Önce yemekhaneden bahsedeceğim sonra. Aa, okulda ilk dersimiz, son dersimizden bahsediyorum. Bizim ilk günkü son dersimiz beden eğitimiydi. Aşağı indik beden eğitimine. Salon beden eğitimi salonuna indik. Üç kat var. Ay, üç katın en altında falan.
Evet,
Ondan sonra oraya indik.
Ve orada fut-, e, voleybol dersimiz vardı. Voleybol oynadık. Oynama, oynadık. Sonra o sınıfa git-, geçtiğimizde herkesin eline dezenfektan sıkı-, sıktık. Herkesin eline dezenfektan. Herkes kendi eline dezen-, kendi dezenfektanını, kolonyasını sıktı.
Yani her etkinlikten sonra dezenfektan sıkıyorsunuz.
Yani evet.
Evet.
Yemekhaneye geçelim.
Yemekhanede <laughs> yemekhanede e, bir boşluk bırakıp bir boşluk bırakıp o boşlukta da çarpı işareti var. Sandalyenin üzerinde de sakın oturmayınız yazıyor. Sın-, öyleydi.
Birer boşluk arayla oturdunuz.
Evet. E, bu arada ben komik bir şey anlatacağım yemekhaneyle ilgili. Yemekhanede yemek yerken ben, e, yanlışlıkla maskenin üzerine su içmişim. Yani maske ve elbisem tamamen su.
Maskeni açmadan su içmeye çalıştın yani.
Peki maskeni ne yaptın ondan sonra?
Maskemi, e, e, sınıfa inip kimse olmadığı bir yerde maskemi çöpe atıp yeni maske taktım.
Aferin sana.
O zaman seni bir alkışlıyoruz.
Ya yok şimdi.
Bir alkışlayalım Elif Duru'yu Yağmur o zaman. Aferin Elif Duru'ya.
Lisa Bey'den de beklerim.
Gerektiği zaman maskemizi değiştiriyoruz.
Bak bize de tebrikler diyor.
Evet, sağ ol Liza.
O zaman devam edebilir miyim? Sen hangi önlemleri aldın?
Ben maske, dezenfektan, eldiven, sonra siperlik önlemlerini aldım. Siperlikte konuşmak çok zor. Bak arkadaşlar şöyle oluyor. Böyle siperlik burada ya. Mesela altışar altışar saymamız gerekiyor. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış.
Sesi geçirmiyor yani.
Yani bağırsan bile sesin gelmiyor.
Öyle. Geliyor da şey geliyor, böyle robotmuş gibi geliyor.
Az geliyor. Hmm, o zaman sevmedin sen bu olayı.
Yankılanarak geliyor.
Evet.
Arkadaşlarını yedi ay sonra görmek nasıl bir şeydi peki?
Arkadaşlarımı çok özlemiştim. Bazılarının boyu uzamıştı, bazıları zayıflamıştı, bazılarının saçı uzamıştı, bazılarının göz rengi değişmişti.
<laughs> Göz rengi değişmişti.
<laughs> Göz rengi değişmemiştir Elif Duru.
<laughs> İşte öyle.
Sen dikkat etmemişsin demek ki öncekinde.
Bazılarının ten rengi değişmişti.
<laughs>
Mesela bir tane arkadaşım, e, okul açım kapandığı zamanlar beyazdı. Sonra yaz, yaz tatilinden önce beyazdı. Sonra geldiğinde kara olmuş.
Demek ki bol bol yüzmüş.
<laughs>
<laughs> Tatile gitmiş.
Ablam gibi olmuştu.
Evet.
Tatil demişken yazlıktaki mısır keyfi videomuzu da izlemeyi <laughs> unutmayın.
Survivor'da.
Peki Elif Duru, arkadaşlarınızla birbirinize sarılabildiniz mi? Oyun oynayabildiniz mi?
Hayır, Çünkü maskeliydik, elleyemiyorduk birbirimize.
En kötüsü bu muydu sence okuldaki?
Evet, en kötüsü buydu.
Değil mi? İnsan her şeye alışıyor ama karşısındaki kişiye sarılamamak, ona dokunamamak en acısı bu bence.
Ben benim için pek bir şey ifade etmez bence. Ben zaten o kadar ben zaten o kadar asosyal bir insanım ki teneffüslerde bile test çözüyordum bir ara.
Yağmur zaten kimseye sarılmaz.
<laughs>
Burada böyle konuştuğuna bakmayın.
Asosyalimdir ben biraz.
<laughs> Evet, devam edelim.
Asosyaller like butonuna. <laughs>
Senin gibi ders çalışanlar like butonuna. Evet, diğer soruya geçebiliriz.
Maskeyle okulda durmak çok mu zordu? Bu şaka yapılmıştı ama lütfen.
Dondu.
Hadi.
İnternet koptu. Bir dakika gelecek.
Hadi ama.
Çıkırt.
<laughs>
İnternet kopmuştu, geri geldi. Evet.
Merhaba.
Attım onu. <laughs> Evet.
Merhaba.
Ben bir daha sorayım o zaman. Maskeyle okulda durmak çok mu zordu diyorum.
Evet, çok zordu. Çünkü maske açmak istiyordum. Zaten o yemekhaneyle anlattığım olayla daha değişikleri de var. Yemeği sulu yemekte. Maskenin içinden atmaya çalışmışım ağzıma. Yani maske batmıştı. Elma çıkmıştı. Elmayı maskeyle yemeye çalışmıştım.
Sen maskeyi tamamen unutabilmişsin demek ki Elif Duru. Bu da güzel bir şey.
O zaman çok da zor bir şey değilmiş.
Aynen.
Maskeyle. Yeah.
Alışmışsın yani maskeye.
Evet ama zordu çünkü nefes alamıyorduk içinde.
Aferin sana. Kendini koruduğun için ama sana da teşekkür ederiz.
Arkadaşlar maskeyle okulda durmak zor muydu demişken Elif Duru'nun okul Elif Duru'nun okul çantasında neler olduğunu hazırladığımız videoyu da izlemeyi asla unutmuyorsunuz. Devam edelim. İlk gün yaşadığın komik bir şey oldu mu?
Evet oldu. Bizim sınıfta yeni bir kız gelmişti. O nereye giderse öğretmen de bizim oraya gitmemizi istemişti. Çünkü okulu tam bilmediği için, kaybolmaması için. O da <laughs> tuvalete girmişti. Biz de tuvalete girmek zorunda kaldık.
Ben onun yanına girmemişsinizdir oluyor.
Onun yanında değil ya, kapıda durduk falan işte, içeri girmedik ama yine de.
Evet.
Ee, elimizi yıkıyor falan yaptık. Elimizi yıkadık. Sonra o çıktığında bir anda ortalıktan kayboldu, bir yere gitti. Yemekhaneye çıkmış. Yemekhane peşinden gittik, orada yok. Yemekhaneye çıktı sandık, yemekhanede yok. Spor salonuna indi sandık, spor salonunda yok. Kardeşinin, kardeşinin sınıfına gitti sandık, kardeşinin sınıfında yok.
Yani aradınız, taradınız, bulamadınız mı?
Sonra en son pes ettik, pes ettik, pes ettik. Sınıfa girdik, sınıfta çıktı.
Aa, hiç aklınıza gelmeyen yer sınıf mı oldu?
Evet, hiç aklımıza gelmedi. Ha, şeye de çıktık, bahçeye bile çıktık yani.
Covid önlemlerine uymayan arkadaşlarınız var mıydı?
Evet vardı. İngilizce uyardık, Almanca uyardık, Türkçe uyardık, Fransızca uyardık. Her dilde, bütün bildiğimiz her dillerde uyardık ama hala takmadı.
Maskesi.
Hiç mi takmıyordu yoksa?
Biz uyardık, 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 uyardık.
O zaman buradan ona seslenelim. Ne olur maskeni tak. Arkadaşlarını koru. Kendini korumak istemiyorsan bile karşındakileri koru, değil mi?
Doğayı koruyor insan.
Evet.
Eğer maskeni takmazsan seni şikayet edeceğim. <laughs>
<laughs> Okul idaresine.
Evet, edelim bence. Güzel olur.
Bence de eğer takmazsa edelim. Evet.
Biraz böyle insanlar. <laughs> Ee, son olarak hala okula gitmeyen arkadaşlarına neler önermek istersin?
Ee, ben ablamdan bahsedeceğim abla.
Ama ben gittim şimdi yani. Cuma günü denemem vardı.
Evet ama bir gün gittin, bir saat gittin.
Tamam, hadi anlat.
Okuldan korkmalarını hiç istemiyorum. Okulu sevmelerini, okula gitmelerini, sonra kitap okumalarını, şu an şeyden geldi aklıma nedense.
Kameraya bak.
Kameradan.
Hadi devam et.
Evet.
Ee, kitap okumalarını, okula gel okula geldiklerinde mesafe, maske, eldiven, siperlik falan her şeylerini takmalarını ve kendilerini korumalarını rica ediyorum.
Okulda nelere dikkat etsinler? Evet, teşekkür ederiz Elif Duru biz de sana. Senin ablana sormak istediğin bir soru var mı?
Evet abla sana bir şey soracağım. Evet abla sana bir şey soracağım. Siz okulda yazı yazdınız mı?
Ne?
Ay bu çok saçma oldu şu an, çok aklıma bir şey geldi. Siz okula geldiğinizde siz, e, ben buradan bir tane sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Ama ben üç saatlik gittim zaten.
Evet, sen ne için gittiğini anlat Yağmur.
Ee, <laughs> ben benim için o kadar...
Öncelikle okulun okulda gittiğinde neler hissettin?
Tamam, bunu soralım.
Hepsini sormasın bir tane sor.
Bir tane soralım.
Ee, ben okula gittiğimde stres oldum. Neden? Çünkü denemem vardı. <laughs> Ya korona ile alakalı bir gramcık stres olmadım.
Deneme sınavı için gittin.
Denemem var diye stres oldum. Sonra biraz stres oldum.
Evet.
Sonra yeni sınıfımı görünce o kadar mutlu oldum ki bütün stresim gitti. Çok mutluydum yani.
Peki okul
Ar-
Sonra bir de deneme kitapçığım hele elime gelince sorular oldu.
Peki
Arkadaşlarını görünce neler yaptınız?
Ya benim e, bir tane arkadaşım gelememişti. Ona çok üzüldüm ama diğer arkadaşlarımı görünce de sevindim.
Evet.
Öyle.
Peki okulda neyle gidiyor gittin?
<laughs> Ben arkadaşımla gittim okula.
Evet, arkadaşının annesiyle.
Peki arabada ne yaptınız?
O kadar sorulur mu? Arabada ne yaptınız?
Tamam, artık ablanla röportajı da başka bir zaman.
Gittik işte. <laughs> Ben servisle gitmedim ki.
Ablan okula tamamen başladığında yapalım. Şimdi şöyle diyelim o zaman son olarak Elif Duru'nun bize anlattıklarına baktığımızda okuldan korkmanıza gerek yok. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uymanız yeterli. Korona bizden korksun. Biz koronadan değil, değil mi?
Koronaya ne yapıyoruz o zaman? Savaş açıyoruz. Seni yeneceğiz korona.
Korona.
Sen bizi yenemeyeceksin diyelim.
Korona aldığımız önlemlerden ya güçlü değildir.
Daha güçlü değil. <laughs>
Kamu spotu.
Evet. Kamu spotumuzu da yaptığımıza göre kapatabiliriz.
Liza da yaptı. Hadi görüşürüz.
Evet.
Bizimle kalın. Sağlıkla kalın.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve hikayenizde veya durumunuzda bizi paylaşmayı unutmuyorsunuz. Sizi de çok seviyoruz. Görüşürüz.